Evet, buraya bakabiliriz bence. Bu ne ya? Ya Osman Çakır atmış ya. Of Umut Efe. <laughs> Bu Alp'in. Hayır. Bugün Alp'e konuktu zaten Osman Çakır. Alp'te yeterince izlemediniz mi? Hmm. Bilemedim. Çok kararsız kaldım şu an. Beni tanıyın.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu video sanıyorum çekmekte en zorlandığım video olacak.
Hadi bakalım.
Çünkü bir insan kendini nasıl anlatır bilmiyorum. Kendimi nasıl anlatacağımı hiç bilmiyorum. Nereden başlayacağım, ne söyleyeceğim bilmiyorum. Umarım olur. En azından orta seviye bir video çıksın diye umuyorum. Bildiğiniz gibi ben Sena Marquez. yirmi bir yaşındayım. on dört Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda Ankara'da doğdum. Daha sonra babamın görevi nedeniyle Diyarbakır'a gittik. yedi sene Diyarbakır'da yaşadım.
Lan sigaram bitmiş. Bir saniye. Bekleyin. Sigara alıp geleceğim. Acilen. Come in. Geldim. Geldim geldim. Sorry arkadaşlar beklettiğim için. Özür dilerim.
Aslan burcuyum, yükselenim koç. Tam bir aslan burcuyum. Tam. Her şeyiyle.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten mesela sizin burçlara karşı yaklaşımınız ne? Yani ben garip bir şekilde burçlara ina- inanamıyorum. Yani hani mantık çerçevesinde gelmiyor bana ya. Ben inanmıyorum yani. Bilmiyorum. Hani böyle baktığım zaman evet işte özelliğini taşıdığım şeyler oluyor Oğlak Burcu'nda vesaire falan ama yani hiç inanmıyorum nedense. Yani böyle herkes şey, işte az önceki kız da mesela şey yapıyordu ya, tam bir ikizlerim. Ya hayır, belki sadece kararsız bir insansındır yani. Tam bir aslanım. Well yani. Bu dünyada sadece bir burcun gerçekliğine inanıyorum bu arada. O da kesinlikle ve kesinlikle ee, akrep kadınları. Bir tek bunun gerçekliğine inanıyorum. Yani bu kadar kötü olamaz ya. Yani tanıdığım bütün akrep kadınları gerçekten ıh yani. <coughs> Devam ediyorum.
Noktasına virgülüne kadar, kötü huylarına kadar Aslan burcuyum.
<clears throat>
Babam polis, annem hemşire. yedi sene o yüzden Diyarbakır'da yaşadık. Babam e, Gaffar Okkan'ın en yakın adamlarından biriydi. Ve e, Gaffar Okkan'ın şehit olduğu gün beş dakikayla babam hayatta kalmıştı. Bayağı action'lı bir hayatım var aslına bakarsanız. Birçok amcamı şehit olarak toprağa verdim. Birçok şehit cenazesinde protokolde bulunmak zorunda kaldım. Falan filan. Bunlara girmeyeyim. Primci derler şimdi.
Action.
Hiç girmiyorum onlara. Ee, bazı insanların hayatı böyle dümdüz gider, böyle düzenli bir şekilde. Hep onlara çok özenmişimdir. Mesela standart bir aile hayatı, iyi bir okul hayatı, düzenli bir ilişki vesaire gibi böyle dümdüz gider.
Ya bahsettin zaten artık yani.
Bazılarının hayatı da bir türlü düzene girmez. Her yerinden bir action patlar ya, ben o her yerinden action patlayan hayatlardan birini yaşıyorum.
Siz action kelimesine ne diyorsunuz ya? Action kelimesi.
Neren action diyeceksiniz? Hemen anlatayım.
Ha, geliyor.
Daha birinci sınıfa yeni başladım. altı yaşındayım. Diyarbakır'da. Kaçırıldım. Bayağı. Ondan sonra babam ara tara, işte evleri bas vesaire zar zor buldu beni. İşte beni kaçıran kadın şey falan demiş babama.
Okey.
Burada böyle bir çocuk yok falan demiş. Babam zorla eve girmiş. Ondan sonra buldular beni. Ama böyle garip garip hikayelerim var yani hayatımda. Belki bunu bir gün anlatırım size. Kaçırılma hikayem. Sonrasında daha ilkokul birinci sınıfa gidiyordum.
Bu doğru olay. Bu bu arada yüzde yüz doğru olay. Ben sınıftaki sırayım.
Tokat yedim hocamdan. Daha birinci sınıfa giden çocuğun neyine vuruyorsun yani?
Bu çok yaşanıyor ki.
Hoca şöyle şap diye yapıştırdı. Bayağı canım yandı falan. Bir de ben ağlayamam insan içinde ama gözlerim çok dolmuştu ve çok üzülmüştüm.
Bu maalesef çok yaşanıyor.
Çünkü daha birinci sınıfa gidiyordum. Haklarımı bilmiyordum. Ne diyeceğim, ne yapacağım bilmiyordum. Babama gittim. Baba dedim böyle böyle. Hoca bana vurdu. Tabii babam durur mu? Bastı okulu. Babam okula gelince hoca buhar oldu. Eğitim öğretim hayatımıza başka bir öğretmenle devam etmemiz gerekti. Bunlar gerçek. Böylece birinci sınıfta ilk defa öğretmen değişikliği yaşamış oldum. İkinci sınıfta yine öğretmenim değişti. Üçüncü sınıfa geçtiğimde Ankara'ya döndük. Ben üçüncü sınıfa geçtiğimde. Ankara'ya döndük. Başladığım okul kapandı. Ne, nasıl bir lanetim var acaba? Sonra diğer gittiğim okulda, yani bulduğumuz diğer okulda eğitim sistemi benim daha önce gördüğüm eğitimden çok farklıydı. Diyeceksiniz ki aynı ülkede, hatta belki aynı şehir içinde nasıl bir farklılık olabilir? Baya baya farklılık oluyor. O zamana kadar hem Türkçe dersler görmüştüm hem İngilizce görmüştüm. O zamandan sonra bir daha hiç İngilizce dersi görmedik. Ta dördüncü sınıfa kadar.
E Ya beni tanıyın videosunda mesela bunları niye dinliyorum şu an?
Ta dördüncü sınıfa kadar bir sene. Ama sonra görmeye başladığımızda da benim gördüğüm İngilizceden farklı bir İngilizce görmeye başladık. Yani bizim o zaman öğrendiğimiz şekille sonrasında gösterilen sistem birbirinden farklıydı. Biz önce o okulda işte I, U, V falan o tarz şeyler görmemiştik. İşte nesnelerin isimlerini falan öğrenerek başlatmışlardı bizi İngilizceye. Sonra geçtiğim okulda tamamen gramer üzerine bir eğitim verildi ve benim İngilizcem buhar.
I U V.
Mal oldu. Lise hakkında hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
He, she, it.
Çünkü lise birinci sınıftayken en yakın arkadaşım vefat etti. Ertesi gün diğer en yakın arkadaşım bana iftira attı. Sonra kendisi de pişman oldu ama yapacak bir şey yok. O zaman yapılan yapıldı. Hemen sonrasındaki günde e, hoşlandığım çocuk bana benden sana yar olmaz dedi. Sonra tıpış tıpış geri döndü. Bunların hepsi ne sıralamada oldu biliyor musunuz? Cuma günü arkadaşım vefat etti. En yakın arkadaşım ve on yıllık bir arkadaşımdı. O yüzden çok ağır bir yıkımdı. Daha lise birinci sınıfta yaşandığını düşünürsek bir de.
Başın sağ olsun.
Cumartesi günü arkadaşımın iftirasıyla uyandım. Pazar günü de böyle bir şey oldu ve
Niye beni tanıyın videosunda bunları dinliyoruz? Okey bak kötü şeyler bunlar. Yorumlar kapalı. Okey iyi değil, kesinlikle katılıyorum. İyi değil yani. Ama neden? Crunchy Bug hoş geldin canım. Teşekkür ederim abone olduğun için.
hani e, belalar geldiği zaman üst üste gelir ya, o oldu. Sonra tabii hayatta kalanlar hatalarını affettirmek istediler ama kimseye ne kızgınlığım ne küskünlüğüm hiçbir şeyim yok zaten. Lise hayatıma kadar bütün eğitim
Ya bu beni tanıyın değil, bu içimi döküyorum videosu. Bunlar içimde kaldı benim. İçimi döküyorum videosu olmuş daha çok yani.
öğretim hayatım boyunca öğretmenlerinin başarısız olarak gördüğü bir öğrenciydim. Çünkü ilkokulda öyle bir tokat yiyince o bende değişik bir travma hali aldı ve öğretmenlerimden korkmaya başladım.
beş bak sekiz dakikalık video beş dakikası bunlar yani. Yayınca
Onlar bir şey sorduğunda söyleyemez oldum. Derslere çalışmak istemeyen bir öğrenci haline geldim. Gerçekten başarısızdım. Anlayabiliyordum ama anlamak istemiyordum.
Hailey Sunny bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi zaten.
Sonra e, bu başarısızlığım
Ben onu ben bunları şey iyi olmadıkları için izliyorum zaten. Hailey Sunny yani yükseltir.
sadece okulla sınırlıydı ama. Çünkü yanı sıra dershanede ya dershane birincisiydim ya dershane ikincisiydim. Hep böyle ilerledi bu.
E
Daha sonra hukuk fakültesi kazandım zaten. Ha bir de kardeşim var bu arada. Erkek kardeşim var. Aramızda bir buçuk yaş var. Erkek kardeşim
Polat Alemdar nerede?
Anana sor.
Kriptex nerede?
Anan aldı.
<laughs> Neydi o ya? Şu video şu video daha güzel bir video bu arada. Bilginize. Bu video daha güzel.
Bu videoları izleyelim, daha güzeller. Sabaha kadar izlenir bunlar. Bak bak düşüyor. Tık. Pıt diyor, düşüyor. Amazing potato falling over. Çok iyi abi. Mükemmel abi video. Harika yani. Şaheser. Box on the floor. Çok iyi. Mükemmel ya. Mükemmel. <laughs> Aboneliği hak ediyor ya. <laughs> Neden yani, neden? Harika. Harika videolar ya. Muazzam. Ee, Ramon, Ramona Tay üç lira göndermiş. Merhabalar, beni aldatan eski sevgilime çok benziyorsun. Sırf bu yüzden saatlerce seni izliyorum. Daha doğrusu alamıyorum izlemekten. Teşekkürler. Kendini acı çektirmeyi seviyor olma ihtimalin yüzde kaç, sadece soruyorum. <laughs> Çok anlamsız ya. Çok anlamsız. Çok iyi. Like atacağım. Niye yerde mikrodalga var? <laughs> Çok basit her şey ya. Çok iyi, anlam dolu.
Harika gerçekten. Kayı Support üç lira göndermiş. İyi yayınlar. Teşekkür ederim.
İçecekten makarnaya, defterden pastaya.
Yine reklam.
Çok çeşit, çok güvenilir, çok
Mükemmel. Şarkı çok iyi değil mi? Abi tavuğu, tavuk derisi sinir etti. Ne oluyor? Ne oluyor? Tavuk firar etti. Kaçıyor. Tavuk kaçıyor. <laughs> Çok saçma her şey. <laughs> Ya. Abi düşüşü çok kötü. Korkunç bir video. Abi çok kötü her şey.
Aa, bir dakika, ne oluyor ya? Nereye düştük? Umut Efe ne yaptın? <laughs> Tövbeler olsun. Kozmos dört lira gönder. Deep Web iki yüz altmış üçüncü katman. Kesinlikle katılıyorum bu arada. Bu ko- korkunç bir yer. Ne oluyor lan? Nereye geldik? Bir dakika. Kitlendim. Gidiyor. Gidiyor, yine gidiyor. Hayretler içerisinde izliyorum şu an.
Aa, yemek terörü. Abi neden? Aa, yemek terörü iğrenç, çok kötü bir şey. Çok kötü. Bak her gün yerim diyor ya. iki milyon, üç milyon, beş milyon. Şey, şunu izleyin, çok güzel. Bu ne? Patates. How to make McDonald's French fries. Açma, açma, aç. Tamam, açmadım. Kapadım. Tamam, tamam. Çok korktum. Ne neydi ki? Çok merak ettim. Dursun, ben bunu sonra bakacağım. Açmayacağım, hayır. Bu gerçekten iğrenç. Bunu açamam. Şu an abi iğrenç.
Hayır abi, hayatta açmam. Hayatta açmam. No chat, no. İğrenç yani. İğrenç. Al bunu aç. Açıyorum.
Crunches when it crunches. That's why I
Ha siktir, Crunch diye bir çikolata vardı lan. Ben küçükken Crunch seviyordum.
Nestle Crunch.
Crunch diye bir çikolata vardı. Siktir. Şu an aklıma geldi. Nasıl hala var ya? Oha, ben bunu çok seviyordum lan. Niye yok? Ben hiçbir yerde görmüyorum. <clears throat> Ben niye hiçbir yerde görmedim ya? Görsem alırım. Ya senelerdir yemedim, senelerdir. beş yüz bin senedir falan yemedim yani. Küçükken sevdiğimi hatırlıyorum sadece. Dün yedim daha. Afiyet bal şeker. Abi bunları izlemek istemiyorum. Çok kötü her şey şu anda. Yani. Burayı artık tam anlamıyla lan yapamadım. Tam anlamıyla yapalım iki. Son beş kalmış. Hadi bakalım. <laughs> Ben bunu biliyorum. Çok tatlı bu. Delirtecek.
You'll never catch me. Not when I shift into maximum overdrive. Hi-ya!
Ya çok tatlı.
Çok tatlısın. Ay inanamıyorum ya. Bu arada saat dört olmuş. dört. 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 Yavaştan kaçacağım. Bakıyorum kim var diye yayında. Çabi'ye hostlayayım sizi. Ben kaçıyorum artık. Yarın bu arada yarın Game of Thrones'a başlıyoruz ama böyle haftada bir video günü yapalım, tamam mı? Of mis mis. Haftada bir video günü. Ben bugünden inanılmaz haz aldım. Normalde gerçekten bu kadar yapmıyordum. Aa çok güzel geçti. Teşekkür ederim gelen herkese. Sizi Çabi'ye hostluyorum. Lütfen düzgün davranın. Ee, yarın Game of Thrones'a başlıyoruz. Tekrardan söylüyorum. Yarın Game of Thrones oynayacağız. Game of Thrones'a başlıyoruz. İki gün falan ona ayıracağım yüksek ihtimalle. Yarın ve sonraki gün. Haberiniz olsun. Sizi seviyorum. İyi geceler diliyorum. Çok güzel yayında. İyi geceler dilemekteyim. See you. Değil mi? Chubby Twitch doğru yazdım. Evet. See you.